Merhaba arkadaşlar, matematik kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size 2024 AYT'de çıkmış parabol sorusuna benzer bir soru çözeceğiz. Gayet güzel, kaliteli bir soru. Gelin bu soruyu beraberce çözelim. Y eşittir x kare artı ax artı b parabolü, y eşittir eksi x doğrusu ve y eşittir 2x doğrusuna teğet ise a çarpı b değeri kaçtır? Şimdi sevgili arkadaşlar, bu parabolün kolları yukarı doğru olduğunu anlıyoruz. Kolları yukarı doğru. Ve bizim parabolümüz de y eşittir eksi x doğrusuna, y eşittir eksi x doğrusuna neymiş? Teğetmiş. Y eşittir eksi x doğrusu. Bir de y eşittir 2x doğrusuna da teğetmiş. Bu y eşittir 2x doğrusuna da teğetmiş. Evet, burası da koordinat sistemi olacaktır. Şimdi burada dikkat ederseniz teğet olduğundan dolayı iki fonksiyon birbirine teğet ise, özellikle parabol ve doğru birbirine teğet ise deltasının sıfır olması gerekir. Teğet ise. O zaman biz de hemen bunu yapacağız. İki denklemi birbirine eşitliyoruz. X kare artı ax artı b'yi kime eşitliyoruz? 2x'e eşitliyoruz. Karşıya attığımız zaman x kare artı a eksi 2x artı b eşittir 0 olacaktır. Bunun da deltasını alalım ve deltası 0 olmalıdır. A eksi 2'nin karesi eksi 4 tane b eşittir 0 olacaktır. Aynı şekilde y eşittir eksi x'e de teğet olduğundan dolayı deltası 0 olacaktır. Çünkü parabolle doğru birbirine teğet ise deltası mutlaka ne olmalı? 0 olmalı. Ama kimin deltası? Eşitliğin deltası. İki fonksiyonu birbirine eşitliyoruz. Evet, x'i eksi x'i karşıya atalım bakalım. A artı 1x artı b olacaktır. Bunun da deltası 0 olmasından dolayı a artı 1'in karesi eksi 4b eşittir 0 olur. Dikkat ederseniz 4b'ler ortak burada. O zaman buradan şunu yakalarız. A artı 1'in karesi eşit olmalıdır a eksi 2'nin karesine. Kareyi açalım hadi. A kare artı 2a artı 1 eşit olmalı a kare eksi 4a artı 4. Buradan a kareler gider. Buradan işlemi yaptığımızda 6a'nın 3'e eşit olduğunu, a'nın buradan 1 bölü 2 olduğu anlaşılır. A değeri 1 bölü 2'ymiş.
O zaman B'yi de bulalım. Herhangi bir yerde yazıp B değerini bulalım. Şurada yazarsak A artı 1'in karesi eşittir 4B idi. A 1 bölü 2 idi. 1 bölü 2 ile 1'i toplarsan 3 bölü 2. Karesini alırsan ne yapacaktır? 9 bölü 4. Onu da 4'e böldüğünde B'yi buluruz. B buradan 9 bölü 16 olacaktır. Gelip yerine yazarsak da cevabımız çıkacaktır. Böylelikle A çarpı B değeri 9 bölü 32 olacaktır. Sevgili arkadaşlar, bu videoda burada bitti. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar.